Merhaba. Daha cazip nokta com çekilişlerine hoş geldiniz. Bu akşam on altı hediye çeki için on altı talihliyi belirleyeceğiz. Kısaca kuralları okuyorum. birinci. Toplamda yapılacak on altı çekilişte on altı farklı arkadaşa hediye çekleri küçükten büyüğe doğru sırayla verilecektir. İkinci çekilişlerde mesaj numaralarınız esas alınacaktır. Üçüncü. Çekilişte daha önce hediye çeki kazanan ya da bana yani et kalemlerin numarasına çıkan çekilişler geçersiz sayılıp tekrar kura çekilecektir. Şimdi ilk olarak iki tane elli liralık hediye çeklerimiz için çekilişlerimizi yapıyoruz. Tüm katılımcı arkadaşlara bol şans diliyorum.
Kazanan arkadaşları tebrik ediyor, hayırlı alışverişler diliyorum. Daha cazip nokta com kampanyaları devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin. Siz de kendi online alışveriş sitenizi açmak ister misiniz? Sermayesiz stoksuz e-ticaret sistemi için iletişime geçin.